Merhabalar. Bu videoda LaTeX'te matematik ortamı için kullanılan, matematik modu için kullanılan equation ortamından bahsetmeye çalışacağım. Equation ortamı aslında DisplayMath ortamının benzeri. Normalde e, ortalı olarak denklemleri yazmak için kullanılıyor. DisplayMath'ten e, farklı olarak da denklemlere numara veriyor. Hemen bir örnekle başlayalım. Begin equation, end equation, equation ortamını kullanmak için. Örneğin neyi yazalım? Kosinüs, kosinüs S artı T, kosinüsün toplam formülünü yazalım. Nedir? Kosinüs S, kosinüs T eksi sinüs S, sinüs T. Umarım doğru yazmışımdır. Derlediğimiz zaman bunu, evet, bakın ortalı bir formül. İsterseniz bunun ortalı olduğunu vurgulamak için hemen şöyle bir use package libsum paketini alalım. Şunun üstüne anlamsız yazılardan oluşan bir paket bu. O paket içerisindeki ikinci paragrafı koyalım. Burada dediğim gibi anlamsız bir takım yazılar var. Bu yazılara göre denklemimizin, ifademizin ortalandığını görüyoruz. Ve bir diye de numaralandırılmış oluyor. Evet. Olur. Ayrıca diyelim yine bir denklem yazalım. Begin equation, end equation. Bu ifademizde ne olsun? O zaman o da sinüsün toplamı olsun. Sinüs S artı T eşittir sinüs S kosinüs T artı cos S sin T olacak herhalde, değil mi? Kosinüs S sinüs T. Derleyelim. Evet. Sırada gelen numara iki olduğu için bu ifadede yine ortalı olarak yazıp iki diye numaralandırılmış oldu. Olur. Şimdi normalde bu ifadelerin numaraları sağda çıkar. Normalde diyorum çünkü istersek bu document class satırında seçenek olarak, burada seçenek olarak L E Q no yazabiliriz. Yani L left equation no. Equation no'lar left'te olsun. Bu bir değil, L. Eğer bu durumda bunu derleyecek olursak bakın ifadelerin numaraları sol tarafa geçmiş oldu. Şimdi tabii biz alışılageldiği üzere biz bunu yine sağa alalım. Ama aklınızda kalsın diye bunu bir açıklama olarak şuraya koyalım. Seçeneği numaraları sola koyar. Evet. Güzel. Şimdi tabii bu numaralar ne işe yarıyor? Niye bu numaralar veriliyor? Bu numaralardan bahsedebilmek için. Örneğin eğer şu bir denkleminde ya da iki denkleminde fark etmez, S eşittir T alınacak olursa sinüs iki t'nin formülü elde edilir, öyle değil mi? O zaman iki denkleminde diyeceğiz. Şimdi buraya gelip eğer iki denkleminde diye yazarsam S eşittir T alınacak olursa. Şimdi bahsettiğimiz denklem bu. Sinüsün denklemi. Ama, ama ben dokümanımı böyle hazırlarken sonra aklıma geldi. Önce ben kosinüs S artı D T'yi değil de begin equation, end equation. Ben önce kosinüs S eksi T'yi yazmak istiyordum. Diyelim ki. O zaman kosinüs S eksi T cos S cos T, bu sefer arası artı olacak, öyle değil mi? Sin S sin T. Şimdi ne yaptım? Yani bunların üzerine yeni bir denklem, denklem de demeyelim de bir matematiksel ifade yazıyorum. Bunu derlediğim zaman yukarıda yeni bir denklem geleceği için burası bir, bu iki, bu üç olacak. Şimdi ben birazdan bahsedeceğim iki denkleminde S eşittir T alınacak olursa dediğim şey geçerliliğini kaybediyor. Çünkü benim bahsettiğim denklem artık üç oldu. Yani elimizle gelip buraya iki yazmak, üç yazmak çok doğru değil. Çünkü ben buradaki denklemleri silebilirim, yeni denklemler ekleyebilirim. Denklem dediğime de bakmayın. Tabii denklem de olabilir, ifade ya da özdeşlik diyelim isterseniz.
O yüzden bunun numarası neyse o numarayı buraya yaz demenin bir yolu var. Bunun için bunlara birer label, birer etiket vermemiz gerekiyor. Mesela buraya gelip label, buna bu ifadeyle alakalı bir isim vermekte fayda var. Diyelim ki kosinüs fark. Buna bir isim verelim. Label kosinüs toplam diyelim. Şuna bir isim vereyim. Label sinüs toplam. Böylece buradaki her ifadenin artık bir ismi var. Label komutuyla bunlara birer isim verdik. Şimdi ben eğer <clears throat> sinüsün toplamını veren şu üç ifadesinden bahsetmek istiyorsam buraya geleceğim. Ref komutuyla ref sin toplam diyeceğim. Burası bir sayı. Kaç olduğunu ben bilmiyorum yazarken. üç olur, beş olur, yüz olur. Ama bildiğim şey, ben bunu yazdığım zaman buradaki equation'ın dan bahsediyorum. Bu equation'dan bahsediyorum. Yani ismi bu olan şu denklemden bahsediyorum. Bunu derlediğim zaman bakın ha, şu da güzel oldu. İlk bir kere derleyecek olursanız buradaki rakam doğru çıkmayabilir ya da onun yerine soru işareti çıkabilir. Ama Texify, P D F Texify butonuna bastığımız zaman o dokümanı iki üç kere derliyor. Burada birkaç kere derliyor. Böylece buradaki rakam doğru bir şekilde karşımıza geliyor. Evet, eğer üç denklemde S eşittir T alınacak olursa işte sinüs iki t eşittir iki sin t cos t ifadesi elde edilir diye. Hadi onu da yapalım madem alınacak olursa onu da equation'la yazalım. Begin equation, end equation, sinüs iki t eşittir iki sin t cos t elde edilir diye yazabiliriz. Gerçekten de ifadelerimiz böyle. Şimdi burada her bir rakamın etrafında parantez olduğu için her bir rakamın etrafında parantez olduğu için burada da şu bir sayı ifade ediyor demiştim. Etrafına parantezi elimle yazmam gerekti. Yani ben bu parantezi silecek olursam burada sadece üç yazacak.
O yüzden elimizle buraya parantezi de koyuyoruz. Aslına bakarsanız bu işleri kolaylaştıran güzel bir paket var. A M S'in, yani American Mathematical Society'nin Use Package A M S Math. A M S Math paketini kullanacak olursak bu bize birçok seçenek sunuyor. Bunlardan birincisi, bu parantezi koymamıza gerek yok. Ama o zaman ref komutu yerine E Q ref yazıyoruz. E Q ref. Derlediğimiz zaman bakın üçün etrafında parantez kendiliğinden gelmiş oldu. Ref E Q ref. Yani şimdilik E Q ref komutunu bize getirmiş oldu bu A M S Math. Başka equation ile ilgili bize nasıl faydaları var onu söyleyelim. Mesela her zaman buraları bir, iki, üç, dört diye numaralı şekilde gitmek e, zorunda değil. Bazen oralarda yıldız, işte başka simgeler de görülür. Mesela ben buraya da bir değil de yıldız simgesi gözüksün istiyorsam bu ters slash tag komutuyla bakın bu denklemin numarası artık yıldız. Bu bir, bu iki, bu üç. Bu iki olunca otomatikman burası da iki oldu. Bu yıldız. Mesela sinüsünki de nerede sinüs toplam? Onunki de iki yıldız olsun. Label, label değil pardon. Ters slash tag dedim. Star star. İki tane star koyalım. Bakalım burada ne olacak? Burası iki iken burası ne olacak? Ona bakalım. Derledik. Bakın bu iki yıldız, burası da iki yıldız oldu. Gördüğünüz üzere. Yani A M S Math paketi sayesinde ters slash tag komutunu da kullanabiliyoruz. Bu tag komutunun bir de e, değişik versiyonu var. Şimdi burada yıldızın etrafına parantez koydu. Burada belki yıldızı elma armut yazacağız. Bu parantez güzel gözükmeyecek. O zaman burada tag yıldız yazıyoruz. Yanına yıldızı koyarsam bu parantez koyma demek. Bakın derledik. Burada parantez yok. Gördüğünüz gibi. Ha, ama buna atıf yapsaydım burada parantez olacaktı. Onu da söylememiz lazım. Yani bu A M S Math paketi bize bir de tag yıldız komutunu vermiş oldu.
Sonra amsmath bize bir konuda daha yardımcı oluyor. Şimdi bir tane section e, koyalım buraya. Section diyelim ki trigonometrik fonksiyonlar diye bir section'ımız var. Bunu derlediğim zaman burada birinci section'ım trigonometrik fonksiyonlar. Bazen buradaki denklem numaraları bu section numarasına bağlı olarak numaralandırılır. Yani bu bir değil de bir bir olur. Birinci section'ın birinci denklemi. İşte bir iki olur. İşte onu nasıl yapacağız? Onun için de şu komutu kullanıyoruz. Yine amsmath paketini kullanmak lazım bu komutu kullanabilmek için. Ters slash number with in. Buraya geliyoruz. Equation. Equation'ların numaraları section'lara göre numaralandırılsın. Tabi bu yıldızla iki yıldızın durumu biraz e, farklı olacak. Onlara çünkü biz böyle numaralandır dedik. Ama diğerleri bakın bir bir, bir iki şeklinde değişti. Şimdi şu atıf yaptığımız sinüsten iki yıldızı kaldıralım. Sinüsten iki yıldızı kaldırdım. Şimdi bakın derlediğim zaman bu bir bir, bir iki, bir üç, burası da bir iki oldu. Eğer benim bir section'ım daha olsaydı, diyelim ki section integral dedik. Şimdi ne yapalım? Bir tane integralle ilgili bir şey yazalım. Begin equation, end equation. Mesela yazalım. İntegral u dv eşittir u çarpı v eksi integral v d u. Kısmi integrasyon. Şimdi bakın bunu derleyecek olursam iki integral diye bir başlığım var. Equation'la bir formül yazdım ve o formül ikinci section'ın ilk formülü olduğu için iki bir diye numaralandırıldı. Bu işi nasıl yaptık? Bu işi A M S paketini ekledikten sonra, use package amsmath dedikten sonra number within equation section komutunu kullanarak yaptık. Şimdi bütün bu yaptıklarımızı özetleyecek olursak, equation ortamı bize ortalı ve sağında numara olan, normalde sağında numara olan denklemler, ifadeler yazmak için kullanılıyor. Ama ben document class'tan sonra L E Q no seçeneğini kullanırsam o zaman bu numaralar sağda değil solda çıkıyor. Ee, buradaki numaraları kullanabilmek için her bir ifadeye label atamam gerekiyor. Aslında her bir ifadeye değil, hangilerini kullanacaksak onların label olması gerekiyor. İfadeye bir etiket, bir isim verdikten sonra o ismi kullanmak istiyorsam ref komutuyla kullanıyorum. Ama ben elimle e, parantez yazmak bana zor geliyor diyorsanız o zaman yine amsmath paketini eklediyseniz E Q ref komutunu kullanabiliyorsunuz. Ya da ref deyip ters slash ref deyip onu elimizle parantez içinde yazıyoruz. Eğer ben buralar numara değil de özel bir takım işaretler olsun istiyorsam o zaman tag komutunu kullanıyoruz. Tag yıldız koyarsam burada parantez çıkmıyor. Yıldızı koymazsam burada parantez görüntülenmiş oluyor. Evet, kısaca equation environment'ı, ortamı bu şekilde kullanılıyor. Aslında display math environment'ına çok benzer. Aradaki tek fark neredeyse bu sağ tarafa koyulan numaralar. Evet, bu video böylece burada sona eriyor. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.